Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa Ölmez. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Beni de sorarsanız ben deyim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kaykay nasıl sürülür hem de kaykayımı göstereceğim.
Haftaya gidiyor Safiye, bir valizle gidiyor.
Arkadaşlar iki ayağını da 4 tane vida olarak hem burada hem burada böyle koyun. Ya da tam vidaların üstüne gelecek şekilde koyun. Arkadaşlar sağa sola gitmek için parmak ucunu böyle öne doğru eğin ya da arkaya doğru gidecekseniz de arkaya doğru eğin. Düşmezsiniz, güvenebilirsiniz. Arkadaşlar hangi ayağınız size rahat geliyorsa, hangi ayağınızı kullanmak istiyorsanız sol ayağınızı koyun.
Ha, gittiği sene
Ben sol ayağımı zaten iyi kullanabiliyorum kaykay kullanırken. Siz daha hiç bilmediyseniz ilk önce dengenizi koruyun tahtanın üstünde.
Zehra ile Mustafa istiyor kendi yapsınlar diyor.
Dik durun ve dengenizi durdurmayı deneyin.
İstemiyor hani.
Dik durun ve iyi olun.
Şey olarak dur ya, ben onu hallederim ya.
Sonra
Ben 2'de çıkıyorum ya, eve
dengenizi kurdunuz ya, hangi ayağı kullanacağınızı bilmiyorsunuz.
Ben onu hallederim.
Ve arkadaşınız isteyin ellerinizi tutun ve hangi ayağınızı koyuyorsanız o sizin kullanma şeyiniz.
Çıkarsın oradan.
Arkadaşlar ben ilk kullandığımda ilk önce bu arkayı koyup böyle yapıp böyle koyuyordum.
Çıktı gibi oldu.
Ama o size iyi olmaz. İlk önce öne koyun ve öyle gidin.
Memnun yani adam.
Arkaya koyarsanız hızlı gidemezsiniz.
Yarın 2'de bak şu anda
Ben öyle yaptım. Arkaya koyun.
en şey öyle yaparım ben. Şu mesela ben
Koyun ve hiç gitmiyor hızlı.
kızlar şey ya.
Şimdi nasıl sürdüğümü gösterdim. Hadi geçelim video.
Hiç yiyen.
Arkadaşlar böyle idare edebilirsiniz. Arkadaşlar hızlı dönmek istiyorsanız arkaya basın ve dönebilirsiniz. Ben zaten arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hadi Allah'a emanet olunuz. Görüşürüz. Önündeki videolarımı izlemek istiyorsanız bu yukarıya koyarım, o köşeye izleyebilirsiniz. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bütün videolarımı görmek istiyorsanız kanalıma abone olun ve bildirimleri açın. Yeni video koyduğumda haberiniz olsun. Hadi görüşürüz.